Ben seni konseyde görmek istiyorum.
Ben deliller kararmasın diye kendimi parçalıyorum. Siz o kadar mesai harcıyorsunuz. Olmuyor, olmuyor.
Duruşumuzdan bir sapma olmadı değil mi usta?
Bak, savaşın içinde kurşun da değecek, çamur da sıçrayacak, kan da bulaşacak. Bunu engellemenin bir yolu yok.
Artık şüphem kalmadı. Elif eksik söylüyor, fazla söylemiyor. Ali kesin K G T'ydi.
Kurtlar Vadisi yeni bölümüyle Perşembe akşamı Show T V'de.